Sabah çok neşeliydim. Uyandım, duş aldım. 2000'ler Türkçe pop eşliğinde hazırlandım. Gördüğünüz gibi makyaj falan yaptım. Çünkü bugün video çektim. Ama çekemedim. Çünkü bazı şeyler beni çok zorluyor. Gerçekten bazı şeyler çok fazla sinirime dokunuyor bu süreçte. Böyle hapsedilmiş hissediyorum, sıkışmış hissediyorum. Yani tam olarak hissettiğim duygu sıkışmışlık duygusu. Neyse, çekmeye başladım ikinci videoyu. Çektim, çektim, çektim. Bu kıyafetle çektim, bu rujla. Videonun bir yerinden sonra dişime ruj bulaşmış, kırmızı ruj ve ben bunu fark etmediğim için videoyu sonuna kadar çekmişim. Sonra işte videoyu bilgisayara aktardım falan. Bir açıp bakayım dedim hani görüntü nasıl falan. <laughs> Dişimde ruj var. Başım o kadar çok ağrıyor ki. Birkaç gündür zaten bir ağrı vardı böyle tam şu alnım. İnanılmaz bir ağrı ve benim normalde migrenim var. Ama böyle migren ağrısı gibi değil. Migren ağrısı daha bölgesel, böyle tek bir yerden giriyor. Genelde bana böyle sol taraftan gelir. Öyle bir ağrı da değil. Yani böyle tamamen şu alnım ağrıyor. Bir de dün dışarı çıktım. Yani böyle deyince birazcık şey oluyor tabii. Bu süreçte ne kadar dışarı çıkılabilirse o kadar çöp atmaya çıktım. Bugün birazcık puzzle yaptım sabah. Bir puzzle var şu an elimde, 1000 parça. Ama sanırsın 10.000 parça. Yani ben o kadar yavaş yapıyorum ki. Bu da şeyden kaynaklanıyor. Yani başına oturduğumda böyle birkaç parça yapıyorum. Sonra kalkıyorum. Sonra 3-5 gün hiç yüzüne bakmıyorum falan. Bugün bayağı yaptım. Son Kuşları okuyorum şu an. Sanırım ben hikaye okumayı sevmiyorum. Yani böyle hikaye kitaplarını okumayı sevmiyorum. Onu fark ettim. Bir de bugün markete gittiğimde gerçekten böyle kendi gözlerimle gördüm. <laughs> Bazı ürünlerin böyle üstünü çarpıyla, bantlarla kapatmışlar, böyle bunları alamazsınız diye. Ben de içecek falan almaya gitmiştim zaten. Bir de lavaş falan aldım. Akşam böyle dürümlü bir şey istedi canım. Başka hiçbir şey izlemiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sürekli arkada Feriha açık. Yemek yapıyorum, arkada Feriha açık. Yemek yiyorum, arkada Feriha açık. Bugün Feriha izlerken aylardır yapmadığım puzzle'ı yapıp bitirdim. Bir şeylerin protesto edilmesine karşı değilim. İsteyen istediğini protesto edebilir. Ama hani sokağa çıkma yasağı vardı. Yani böyle olunca kendimi çok enayi hissediyorum. Gördüğünüz gibi dünkü kıyafetimleyim. Çünkü üstümü değiştirecek bir sebebim yoktu. Bugün markete bile çıkmadım. Ve insanlar dışarıda arabalarıyla konvoy yapıyor. Dün de Adana Demirspor galiba şampiyon olmuş kendi liginde. Bir de onun için şampiyonluk kutlaması yapılmış Adana'da. Herkes yine konvoy falan.
<laughs> Size dün akşam rüyamda ne gördüğümü anlatacağım. Çünkü bence çok komik. Böyle bir ortamdayım. Dershane tarzı bir yer. Yani emin değilim tam olarak ne için orada olduğumdan falan. Yanımda da böyle birkaç kişi daha var. Sonra biz o yanımdaki kişilerle beraber alt kata iniyoruz. Böyle bayağı büyük, kocaman bir yer yani böyle. Çok büyük bir alan. Böyle sadece kolonlar falan var. Bir sürü insan var falan filan. Sonra bir anda penguenler geliyor ve penguenler insanları kovalamaya başlıyor. Sonra biz de kovalıyorlar tabii ki. Ben de kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçarken bir tane penguen beni kolumdan yakalıyor böyle. Ağzıyla ya da gagasıyla neyse işte. Böyle yakalıyor, ısırıyor. Ondan sonra ben böyle kaçıyorum, kurtarıyorum kolumu ama öyle bir ısırmış ki böyle orası kıpkırmızı olmuş. Böyle etim kopacak sanki, öyle bir ısırık. Neyse böyle saçma bir rüya gördüm. Baktım rüyada penguen tarafından ısırılmak istediğin bir şeyde hayal kırıklığına uğrayacağının işaretiymiş. Şaşırmadım. Ne istesem hayal kırıklığına uğrarım zaten. Bunu da yaptım. Mandala. Mandala boyadım. Ve iğrenç oldu. Yanlışlıkla Fenerbahçeli yaptım. İstediğim renk bu değildi. Neyse, mandalayı hiçbir zaman güzel yapamıyorum zaten. Amaç vakit geçirmekti. Bir yandan da tabii ki adını Feriha koydum, izledim. Bu bayram zaten komple uzaktayım herkesten. Çok farklı bir gün değil yani, bayram olması <laughs> bir şey değiştirmedi. Sabah yine ben çok geç uyandım çünkü dün gece 5'te yattım. Feriha izledim. Halil'in Feriha ve Emir'i kaçırdığı <laughs> bütün bölümleri izledim, bitirdim, öyle yattım. Saçlarım, bakar mısınız? İç tarafları böyle kendiliğinden dalgalanıyor. Hatta bazı yerler gördüğünüz gibi kıvırcığa dönük dalgalanıyor. Ama bazı yerlerde dümdüz. Neden bilmiyorum. Duştan sonra hiçbir şey yapmadığımda saçlarıma böyle oluyorlar. Çok saçma. <laughs> Ya hepsi dalgalı olsun, ya hepsi kıvırcık olsun, ya hepsi düz olsun. Böyle bir saçla baş etmek çok zor. Bugün hiçbir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Gerçekten bugün hiçbir şey yapmadım. Masam şurada ve orta sehpayı buraya çekip altıma da minder falan filan koyup böyle yerde çalışıyorum bildiğiniz. Böyle oturdum ve duvara baktım boş boş.
Evet.
Başka fotoğrafı yok mu? Hı?
Yok ya.
O neydi be? Ay bu ne?
Aa.
Bu daha kötü.
Aha, bence bu daha kötü.
Bu da benim gibi her rengi denemiş.
Bence de iyi ki o renk yapmış ya.
Seç bakayım şimdi.
Evet. Seçiyoruz. Aa, yanlış yer. <laughs> Önceki yer seçili kalmış. Olmadı bu. Kamera heyecanlı yaşıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Yoksa süpersin.
Aynen. Photoshop uzmanıyım. Mesela burası da açık. Hemen kapadık. Biraz fazla kapadık ama.
Çok gerginim. Bana güvenmiyordun değil mi?
Hayır.
Ben de kendimden bu performansı beklemiyordum.
En son kim kesti?
Aynen, tam onu diyecektim. Kuaförlere gidince böyle bakıyorlar, diyorlar ki aa bu saçı en son kim kesti? Bugün felaket bir gün. Sabah direksiyon dersim vardı 9'da. 10'a kadar o sürdü. Sonra eve geldim. 12.30'da bir dersim vardı. Ona girdim. Onda ödev vardı işte. Ödevin anlatımını yaptık falan. Sonra o bitti. Saat 3'te başka bir derse girdim ve 2 saat sunum yaptım. Boğazım o kadar acıyor ki. Şimdi saat 5.30 falan. Akşam 9'da da sınavım var. Daha doğrusu yarışma var. Onun sınavı. 4,5-5 saatlik falan uykuylayım. Bilmiyorum şu an biraz yatıp uyusam mı yoksa sınava kadar full çalışsam mı? Uyuyacağım sanırım bir saat falan. Sonra uyanınca da sınava çalışırım sınava kadar. Yarın sabah da yine saat 9'da direksiyon dersim var.
Ve 2-3 gündür yine baş ağrım geri geldi. Felaket bir şekilde başımın şurası inanılmaz ağrıyor ve 2 gündür sadece şurası ağrıyordu. Bir de boynum ağrıyordu. Bugün böyle bu sol tarafıma indi komple. Çok fena, biraz uyuyacağım sanırım.
Şey yapamıyorum. Ra ra re re ri ri ru ru ra ra re re ri ri ru ru ra ra re re ri ri r.
<laughs> İnat mı yapıyorsun?
Ru ru ne?
İnat mı yapıyorsun?
Ra ra re re ri ri ru ru ra ra re re ri ri r r r r.
Canlı aksı alabilir miyiz? Aks.
Marş basmıyor.
Bu sabah direksiyon sınavım vardı. Yüzümden anladığınız üzere geçtim. Ben ilk sınavda aşırı panik yapmıştım. O kadar panik yapmıştım ki size anlatamam. Böyle ellerim ayaklarım titriyordu, uyuşmuştu resmen böyle stresten. Neyse bu sabah da aynı şekildeydim. Dün akşam saat 3'te yatmama rağmen sabah 5.30'da uyandım. Ve bir daha geri uyuyamadım. İşte biraz yatağın içinde döndüm durdum. Sonra kalktım duş aldım falan böyle.